Evet, farklı uzunluktaki iki metal boru aralarındaki açı 60 derece olacak biçimde yapıştırılıyor. 60'ı görüyoruz şuradan. Ve şekil 1'deki gibi yere değdiriliyor. Ya bir ucu yere değdirilmiş. Yere değen ucu şu. Daha sonra bu iki boru aralarındaki açıklık bozulmadan yere değdiği nokta etrafında, ya şu nokta etrafında ve ok yönünde şöyle 30 derece döndürüldüğünde şekil 2'deki gibi her iki çubuk da yere değiyor. Yani ne olmuş? Şuradan yapıştırmışız, döndürmüşüz. O döndürme aslında şuna karşılık geliyor. Çubuğun şu ucu döndü, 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 geldi tam yere değdi ve şekil 2'deki gibi şöyle oldu. Söylenen şey o. Şekil 1'deki kırmızı boru 50 derecelik açı yaptığına göre, yani hangi açıymış 50 olan? Şurası yer düzlemiyle açı yapmakta olup her iki şekilde de iki borunun belirttiği düzlem yer düzlemine dik olduğuna göre bu bilimsel hata olmaması için yazılan bir şey. Yani her iki boru da dik doğrultuda hareket ediyormuş. Mavi borunun yer düzlemiyle yaptığı geniş açı bilmiyoruz. Ya şu ya şu. Bu ikisinden hangisi genişse o soruluyor. Şimdi şekil birimizi bir alalım. Şöyle. Neresiymiş 50 derece olan yer? Şuranın tamamı. Şimdi bu çubuk. Önce şunu bir çizeyim. Yer düzlemine değdiği yer burası olsun. 50 derece olan yer neresi? Şuranın tamamı. Kaç derece döndürülmüş? Şuradan okuyorum. 30 derece döndürülmüş. Dönen yer burası olduğuna göre 30 olan açı şu. Peki bu açının tamamı kaç dereceydi? O da soruda veriliyor. 50 dereceydi. 50'den 30'u çıkardım. Burayı 20 derece olarak buldum. Şimdi buradaki veriler 30 derece döndürülmesi, 50 derecelik açı yapması bana 20 ve 30 derece değerlerini buldurtuyor. Şimdi geçelim şekil 2'ye. Şekil 2'de şu siyah çizgiyi çizersem sonuçta aralarındaki açıklık bozulmayacağı için şu maviyle üstünden geçtiğim iki üçgen, bir tanesi bu, bir tanesi bu. Bu iki üçgen eş üçgen olacak. Bunun da açıları biri 60, biri 20'dir. Onları yazalım. Üçgenin iç açılarının toplamının 180 olduğunu biliyorum. Şu açı geniş açıymış. Sorulan yer orası. 60 20 daha 80'dir. O zaman soru işaretini, yani sorulan açıyı nasıl bulacağım? 180'den 80'i çıkararak onun da sonucu 100'dür. 100 derece geniş açı olduğu için bir problem yok. Sorulan yerin burası olduğundan da emin oldum. Eğer dar açı çıksaydı bütünleyenini alacaktım. Dış açıyı hesaplayacaktım. Ama geniş açı çıktı. Geniş açı soruluyor. Cevabımız A seçeneği olur.